N'in sıfırlısı artı n'in birlisi, bu şekilde n'in n'lisine kadar olan kombinasyonların toplamı 2 üssü n'dir. Bu sıfır elemanlı alt küme sayısı, yani boş kümenin adedi. Bir elemanlı alt kümeler, en son n elemanlı alt kümeler şeklinde gider, 2 üssü n'dir. En az 2 dediği zaman 2, 3, 4, 5'e kadar gidebiliriz. Çünkü burada 5 eleman var. Ancak tüm durumlardan istenmeyen durumları çıkararak daha kısa sürede bulabiliriz. İstenmeyen durumlar 2'den başladığı için 0 ve 1'dir. Yani burada 5 tane eleman olduğu için 5'in sıfırlısıyla 5'in birlisini bulsak 2 üssü 5'ten çıkarsak aynı sonucu verir. Bir tane boş küme vardır. 5'in birlisi de 5'tir. 5 bir daha 6 yapar. 2 üssü 5 32 yapar. Demek ki 32 tane alt kümesi varmış. Bunlardan 6 tanesi bize uygun değilse çıkardığımız zaman 26 tanesinin en az 2 tane elemanı vardır. Doğru cevap E seçeneğidir.